Takibi yapar.
Çerkezköy'de bir çiftin anlaşmalı boşanma davası sonrası adliye koridorlarında çift arasında başlayan sözlü tartışma adliye çıkışında bir anda silahlı yaralamaya dönüştü. İddiaya göre aralarında geçimsizlik olan Ergün Yanık ve Özlem Yanık'ın Çerkezköy Adliyesi'nde görülen anlaşmalı boşanma davası sonrası boşanan çift arasında adliye koridorlarında başlayan sözlü tartışma adliye dışına da taştı. Tartışmanın küfürleşmeye ve bağrışmaya dönüşmesinin ardından boşanan kadının erkek arkadaşı olduğu iddia edilen Hamza Deniz, adliye önünde park halinde bulunan aracından silahını alarak Ergün Yanık'a iki el ateş etti. Adliye önünde silah seslerinin duyulmasının ardından polis ekipleri Hamza Deniz'i gözaltına alırken silaha da el koydu. Kalçasından vurulan Ergün Yanık ise polis ekipleri tarafından Çerkezköy Devlet Hastanesi acil servisine kaldırılarak tedavi altına alındı.